Stadyumdaki heyecanı hissetmek mümkün. Icardi ilk atışın omuzlarındaki ağırlığını hissediyor olmalı. Ve görevini yapıyor.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Dzeko penaltı için topun başına geçiyor. 1-1.
Müthiş vuruş. Gözlerini kaleciden hiç ayırmadı.
Thiam takımının ikinci penaltısı için sahneye çıkıyor.
Böyle durumlarda mental açıdan kuvvetli olmak gerekiyor. Kaleye giren penaltı iyi penaltıdır.
Evet, sıra ikinci oyuncuda. Müthiş bir penaltı. Kurtarılacak cinsten değil.
Baskıyla etkili bir şekilde baş ettiğini düşünüyorum. Dikkati hiç dağılmadı.
Kaleci izin vermedi.
İnanarak vurmadığı ortada. Haliyle kurtarması da kolay oldu.
Sıra üçüncü oyuncuda. Evet, mükemmel kurtardı.
Planını belli edince işlerin böyle bitmesi normal. Mükemmel bir kurtarış.
Dördüncü penaltıyı kullanmak için topun başında. Çok rahat, çok profesyonel.
Ne yapmak istediğini çok iyi biliyordu. Planı uygulamayı da başardı.
Oğuz Aydın topun başına geçiyor. Dördüncü penaltıyı kullanacak. Müthiş kurtardı. Kalecinin keyfi yerinde.
Evet, kaleciyi görünce iradesi kırıldı herhalde.
Evet, olmak istedikleri yere çok yakınlar. Kazandıran gol. Galatasaray kutlamaya başlayabilir. İstedikleri sonucu aldılar. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin.
And a quick reminder today to please take all litter to bins located by the entrance gates.
Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynadı.
Thank you very much for your
Bana kalırsa